Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki bir tane videomda şöyle bir tane şey paylaşmıştım. Artık filan işte şurada şey yazıyor. Bir dakika lan arkadaşlar, artık videonun ilk yorum atanların videomda göstereceğim. Şu an kişi bir sonraki videodasın. Onun ben sözünü tutacağım. Şimdi bu arada yükleniyor. Gördüğünüz gibi şurada ilk yazan SLM Cengiz Yıldırım. Burada da Duman ve İdil. Şöyle bir tane kanal ilk videosu.
Sabah 4.
Ay.
Çok korkuyorum. Geceleyin kahve içtim.
Söz arkadaşlar burada saat 5 ve hep uyanık kaldım.
İçmez olaydım. Keşke sabahleyin içseydim.
Bu arada biraz sesini kısalım. Çok açık lan.
Altıma sıçtım. Ve şu manzaraya bak.
Ne dedi lan orada?
Korkudan altıma sıçtım.
Ha, oğlum küfür etme ya. Kaç yaşında çocuksun?
Ve şu manzaraya bakar mısınız? Neredeyse saat 5 oldu olacak. Yani çok iyi.
Tamam kral. Tamam, diğer videosu. O da direkt normal. Sesi yok arkadaşlar. Allah lan, hesaptan gitti. Yemin ederim hesap gitti. Tam geldi. Şimdi bir sonraki videosu. Güneşin doğuşu.
Hayat senin gibi delisi yok. Yaşıyorum gelişine, takılıyorum kafama göre, kafama göre, kafama göre.
Evet, kızımızın yüzü bu. Allah. Diğer videosu bu. Oğlum kendisinin donuyor. Arkadaşlar siz daha çoğunu izlemem için biz o short videoma girin izleyin ama.
Hep bahaneler çok ararmışım onu bahane.
Ne yazıyor lan burada? Tadı mük. Ya Nescafe içiyor. Kaç yaşında çocuksun kral ya.
Sebepler sudan uyandım uykudan. Hep bahaneler çok.
Senin ben.
Evet arkadaşlar, senin ben sıfatını. Bak kanka, burada ne kadar çocuk izliyor ve ilk yorum atmışsın. Kanalına bakayım dedim. Şurada küfür etme.
Çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim.
Bu arada küfürü şurada tutuyorum. Şurada bir küfür yazıyor. Senin ben sıfatını. Evet.
Ederim. Senin ben sıfatını dondurmayı.
Oy. Oğlum tam küfür ediyordu. Bir dakika, bir kişinin yorumu var. Kim? Tamam. Arkadaşlar bunun kanalına bakacaksınız, bakın. Küfür etmese zaten olmayacak. Arkadaşlar normal şahava çekmiş.
Arkadaşlar bugün sizinle
Oğlum bu daha az önce kızdı.
açıyoruz.
Hadi.
Evet, orijinali kanka.
Evet, açık.
Oğlum bu ne oh diyor lan. Neyse bu son videosuymuş zaten, 2 dakika bakalım. 3 abonesi var.
Orijinal
Al buram bir sırada sana.
Anne bu arada
Şu 4 tane senin.
İçine at, içine at, içine.
Akmıyor, buradan bakalım. Bak bak bak.
Bitti zaten. Evet arkadaşlar. Ben bu kanala abone olmak bile istemiyorum. Zaten abone olacağım diye bir şey demedim. Sadece videolarına bakacağım dedim. Yani ne küfür ettiğini bile söyleyemeyeceğim. Sizlere şöyle bir göster.
Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa.
Yani. Kanka Allah aşkına benim yaşımda bir çocuksun. Neyine küfür ediyorsun? Bu arada boşu boşuna SLM yazmış. Keşke yapmasaydım. Bakmasaydım. Bakmaz olaydım. Abi düzgün bir şey yazın. Ya SLM yazmayın. Yazmayın. Bir dakika. Tamam evet. Bu arada arkadaşlar bu babaannemin telefonu. Bruh. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir şey bakacağım. Hemen. Tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.